Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz varsa her şey yolunda demek.
Şarköy elli dokuz. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın.
Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Şarköy'de çok güzel bir gün. Hava gayet güzel. Saat öğleden sonra bir ama e, plajlarda ya da deniz kenarında öyle bir aktivite göremiyorum çok fazla. Kumbağ'da daha fazla denize giren gördüm. Kumbağ'da. Burada öyle bir rağbet yok. Ne hikmetse burada öyle bir rağbet yok. Şortumu da giydim yani. Ortam müsait olursa ayaklarımı falan suya sokacağım. Baksanıza ne güzel açmış ya. Şu araç bir geçsin, yakın çekeceğim şunu. Bahçede çok güzel çiçekler açmış. Güller açmış. Şurada evet gençler denize giriyor. Atayım kendimi sol tarafa da. Rahat çekelim. Zaten çocuklar en çok rağbet ediyor şu anda. Plajlar yavaş yavaş hareketlenmeye başlayacak. Dediğim gibi bir hafta sonra buraları tamamen dolmaya başlar. Zaten bayram tatili vesilesiyle birçok kişi gelecek, çoğu kalacak, dönmeyecek. İşi gücü olanlar, izinini ayarlayamayanlar ancak onlar geri dönüş yaparlar. Şarköy'de bu şekilde yaz sezonunda açılmış olacak. Hayırlısı olsun.
Zaten esnaf bunu bekliyor. Yani yazın sezon açılsın da biraz iş yapalım diye. Kışın çok fazla Şarköy'de öyle bir hareket olmuyor. Yine şurada da üç tane çocuk girmiş. Hocam çok yürüyorsun ya.
Ne yapalım abi? Sen de, sen de çok geziyorsun.
Ben bisikleti gezdiriyorum abi. Canı sıkılıyor evde. Bisikleti gezdiriyorum. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. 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 Lay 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 lay. Merhaba, merhaba. Sağ ol, teşekkürler. Takipçimiz Almanya'dan videolarımızı izliyor. Evi var burada yazlığı. Geçen gün bisikletçi Ahmet'in orada karşılaştık. Ray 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 ray. Oy gülüm gülüm, oy gülüm gülüm. Turnalar, anlı turnam ne gezersin burada? Şarkı söyle, söyle, gülüm gülüm, kırıldı kolum. Karabatak mıdır nedir? Onlardan çok var ya. Birçok yerde karşıma çıkıyor. Şöyle biraz biraz çekelim.
Şurada balıklar yüzüyor. Deniz sakin. Gayet güzel bir ortam var. Ben denize giren çok fazla insan göremiyorum buralarda. Burada şeker söyle, şerbet söyle, bal söyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ray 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 ray. Plajlar kısmen hazır, soyunma kabinleri olsun, can kurtaran yerleri olsun. Kısmen hazır. Şuradan ben çıkayım ya. Hoppa! Düşmeden indik. Buralar güzel. Şimdi buralarda şöyle oturmak için yerler var. Yiyeceğinizi, içeceğinizi getirip buralarda e, rahat bir şekilde denize girebiliyorsunuz. Yiyeceğinizi yiyip içip hoş vakit geçirebiliyorsunuz. Buraları o konuda şu an için güzel. Neden şu an için? Bir hafta sonra bu rahatlığı falan bulmanız çok zor.
Aldı turnam ne gezersin burada, şeker söyle, şerbet söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı dalım, kırıldı kolum, turnalar. Gülüm gülüm. Buradaki park gayet iyi oldu. Bir eksiği ağaçların bir an önce büyümesi. Ağaçlar büyüyüp yeterince gölgelik bir alan oluştuğunda birçok kişinin tercih edeceği yer burası olacak. Çünkü ortam iyi. Yani gölgelik yerde oturup hemen karşına denize gidip istifade etmek, tekrardan denizden çıkınca gölgeye gelmek, yani doğal şemsiye görevi görüyor. E daha ne olsun? Şurada da var. Aynı çiçeklerden. Bunun ismini bilen arkadaşlar yorumlara yazarsa sevinirim. Ben bunları anımeli zannettim ama anımeli değilmiş. Geçen sene de dikkatimi çekmişti bunlar. Gayet güzel açmışlar. Yine şurada da çok güzel. İsmini bilmiyorum. Çiğdem Yasemin mi? Hatırımda kalan öyle bir şeydi ama Yasemen gibi bir şey galiba. Emin değilim, sonra yanlış bir isim söyleriz. Evet. Teyze kızın oraya kadar geldik. Yola devam edeceğim ben yine. Hafiften terlemeye bile başladım. Oo, bayağı erik var ağaçta. Ağaçta bayağı erik var.
Teyze kızı piyasada yok. Cami inşaatında ne var ne yok ona şöyle bir bakalım. Göz ucuyla. Kalıplar kısmen ufak ufak sökülmeye başlanmış. Evet. Kalıplar ufak ufak sökülmeye başlanmış. Minarenin betonu atılıyor. Şurada görüldüğü gibi kademe kademe gidiliyor herhalde kuyu sistemi. Yukarı Kalamış köyünde yıllar önce denk gelmiştim. Kalıp ayarlamışlar, kuyu açacaklar. İşte yüzeyde kalıp çakılıyor. Demirler var. Beton dökülüyor. Beton kuruyunca iple ya da merdivenden aşağıya iniliyor. Kuyunun tabanından toprak alınıyor. Toprak alındıkça o kütle beton ağırlığıyla aşağıya çöküyor. İşte böylelikle, böylelikle de kirazlara bak. Su bulunana kadar bu işlem devam ediyor. Su bulunduktan sonra, su çıktıktan sonra o şekilde kuyu kalıyor. Daha fazla da kazılmıyor diye biliyorum. Yukarı Kalamış köyünde öyle yapılıyordu, görmüştüm. Artık yaz sezonundayız. Kışın bizi koşturan köpekler yazın koşturamazlar. Oynatmaya sıkıldım. Doktorun nerede? Dayım orada tamirat yapıyor galiba. Birazdan sahile inince mola vereceğiz.
Gözüm sende, gönlüm sendedir. Aklım sende, fikrim sendedir. Bizi bizden başka söyle kim, kim engeldir? Şurada satılık ev var. Gözüm sende, gönlüm sendedir. Aklım sende, fikrim sendedir. Bize bizden başka söyle kim, kim engeldir? Eğer beni kabul edersen senin olmak istiyorum. Yolun başındayız, geriye bakmadan dön istersen. Sana umudu, sana mutlu, bende olan her şeyi al veriyorum. İşte aşkımı kabul edersen, beni kendin gibi bilirsen, korkacak ne var ki biraz daha derin düşünürsen. İşte aşkımı karar verirsen, beni kendin gibi bilirsen, korkacak ne var ki biraz daha derin düşünürsen. Hmm. Diyemem ki zor nasılsa, diyemem ki yol sonundayız, geriye bakmadan dön istersen. Sana umudu, sana mutluluk, bende olan her şeyi al veriyorum. Dın dın dın.
<laughs>
Dın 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 dın. Dırırım, dırırım, dırırım.
Şuraya bir yere çadır kurmuşlar. Bisiklet, çadır, şemsiye, beleş tatil. İşte böyle kafanıza göre bir yer bulursanız, kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği bir yer. Orada bedavaya tatil de yaparsınız. Tabii çadır şart tabii. Çadır olacak. Çadırınız varsa konaklama masrafınız olmaz. Evet, bisikletin gideceği yer en fazla bu kadar. Evet. Sahilimize bir göz atalım. Videomuzu burada bitirip sonlandıralım. Görüyorsunuz kimsecikler yok. Burası bana ait. Harika yer. Buraya geliyorum, kafa dinliyorum. Denize girmek istersem sezonda tabii özellikle. Burada denize giriyorum çünkü bana göre burası en güzel yer. Bakın kumda yürüyorum, tek tük çakıl vesaire olabilir. Doğanın etkisi, fakat aşağıya indikçe plaja doğru siz de göreceksiniz. Tamamen kum. Evet. Şöyle kısmen ayaklarımızla sokabiliriz. Sağ olsun. Sıcak. Evet, harika. Arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sevgiyle kalın.